Meteoroloji Genel Müdürlüğü ikazlarını bu kez de sarı kodla fırtına uyarısında bulundu. Kuzeyden ve Balkanlardan gelen rüzgar yurdun batısını etkileyecek. Daha çok Marmara'dan giriş yapacak. Özellikle Tekirdağ, Edirne, Çanakkale bölgesinde öğlen itibariyle etkili olacak ve üç gün sürmesi bekleniyor. Biraz daha aşağı indiğimizde Balıkesir ve İzmir, Manisa çevresinde, Aydın çevresinde de etkili olması bekleniyor. Aynı zamanda Muğla'yı da yine fırtına etkileyecek. Yer yer yetmiş ila doksan kilometreye kadar süratinin çıkması bekleniyor. Bugün öğlen saatlerinde etkili olacak yurdun batısında ve pazar akşamına kadar yer yer etkisini artırarak devam etmesi bekleniyor. Çatı uçmasına, ağaç devrilmesine karşı tedbirli olmakta fayda var. Öte yandan bölgede çok sayıda soba yakan vatandaşlarımız var. Soba zehirlenmesine de yine tedbirli olmakta fayda olduğunu hatırlatalım. Yurdun havasına dönüp bakacak olursak Marmara bölgesinde yağışlı günler artık bizi bekliyor. Bugün ne kadar yağış olmasa da yer yer bulutlu olacak İstanbul Marmara bölgesi. Fakat yarından itibaren yaklaşık üç gün boyunca yağışların etkili olacağını hatırlatalım. Orta ve Doğu Karadeniz'de yine yağışlara teslim olacak bölge. Ordu, Samsun'da sarı kodla ikazlar devam ediyor. En yağışlı bölge yurdun Orta Karadeniz olacak. Biraz daha aşağı indiğimizde İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da kara teslim olacak. Yer yer tipi şeklinde Sivas ve Tunceli, Malatya, Elazığ, Bingöl yörelerinde tipi şeklinde kar bekleniyor. Yine daha doğuya gittiğimizde ise Kars, Ardahan, Iğdır yöresinde de kar etkili olacak. Hava sıcaklıkları eksi ona kadar bölge için düşecek. Van ve çevresinde de yine ya, kar yağışının etkili olacağını hatırlatalım. Ege ve Akdeniz'de ise mevsim normallerinde hava sıcaklıkları olacak. Yer yer sadece Ege'de fırtınayla birlikte geçiş yağmurları olacak. Evet, tekrar etmekte fayda var. Fırtına uyarısı yapmıştı Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Bugün öğlen saatlerinde başlayacak. üç gün sürecek. Yurdun da batısını etkileyecek. Ege ve Marmara'nın batısı etkilenmiş olacak. Tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Özellikle de çatı uçması, ağaç devrilmesine karşı.